Bu videomuzda JavaScript programlama dilinde kullanılan do while döngüsünden bahsedeceğim. Do while döngüsünün olayı while döngüsünün aynısı ama durumun, yani while'ın içerisinde yazdığımız durumun doğru veya yanlış olması fark etmeksizin en az bir kere çalışması. Peki nasıl oluyor bu olay? Öncelikle bir değişken açalım. Bu değişkene ben 0 değerini veriyorum. Bu değişkeni do while içerisinde kullanacağız. Öncesinde do'yu yazıyoruz ilk olarak. Yani bu do kısmı aslında bizim while döngüsünde kullandığımız şu parantezlerin arasıyla aynı gibi düşünebilirsiniz. Yani buradaki kısım çalışacak. Aşağıya da while'ı yazacağım ve while'ın koşulunu yazacağım. Fakat gördüğümüz üzere do kısmı while'dan önce geliyor. Yani bu durumda ne olacak? Do kısmı en az bir kere çalışacak. While doğruysa devamında bir daha çalışacak ama en az bir kez çalışacak. Şimdi ne yapalım? Bu x'i 0 yapmayalım da mesela 10 yapalım. Ben 10'dan 20'ye kadar yazdırmak istiyorum. X'i de 10'dan başlattım. Ne yapacağım? Document.write diyeceğim. X'i yazdıracağım. Devamında x'i 1 arttıracağım. Ve while döngüsünün koşulunun içine de x küçükken 20 diyeceğim. Küçük eşitken diyelim. 10'dan 20'ye kadar yazdırsın. Şimdi ne oldu? Burası en az bir kere çalışacak. Yani bir kere en azından 10 yazacak. İlk değeri yazacak. Fakat şuranın doğru olup olmama durumuna bağlı olarak tekrar do'nun içerisi çalışacak veya çalışmayacak. Çalıştıralım. Şu an çalışacak. Neden? Bu durum doğru. Yani 10 20'den küçük, bir kere daha çalışacak, 11 olacak. 11 de 20'den küçük, bir kere daha çalışacak, 12 olacak. Ta ki 21 olana kadar. Hemen görelim. Çalıştırdık. Bakın yazdırdı ama bir de boşluk bıraksak güzel olur. Document.write deyip br yapalım. Bu şekilde. Br etiketinde bıraktık. Hemen çalıştıralım tekrar. Boşluğumuzu bıraktık. Bu şekilde yazdırdık. Gördüğümüz üzere. Yani 10'dan 20'ye kadar gayet güzel bir biçimde çalıştı. Fakat ya şu durum olsaydı. X küçükken 9 deseydik mesela. Bizim ilk değerimiz 10. X 9'dan küçük değil. Şimdi çoğumuz diyecek ki burası hiç çalışmayacak. Ama bir kere çalışacaktı. Neden? Çünkü şu do while'dan önce geliyor. Yani mantık olarak baktığınızda demeniz lazım ki burası hiç çalışmayacak. Neden? Çünkü while döngüsü diyor ki x 9'dan küçükken, bizim sayımız 10'dan başlıyor.
Ama do while'dan üstte yazıldığı için ve JavaScript dosyası yukarıdan aşağıya doğru okunduğu için bir kere çalışacak. Devamında while döngüsünün içerisine girmeyecek. Hemen bakalım. Sadece 10 yazdırdı. Yani sadece ilk değerimizi yazdırdı şurada. Ama while döngüsü çalışmadı. Neden? Çünkü içerindeki durum sağlanmadı. Bu şekilde do while döngüsünü de görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.